Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün en basit şekilde E T S'de nasıl hile, e, level hilesi, para hilesi yapabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle oyuna girmeden önce giriş ekranında e, normal yeni bir profil oluşturmanız gerekiyor. Yani bakın burada benim bir hileli hesabım var. Seviye yüz iki. Bir de diğer hesaplarım var. Siz de e, normal yeni bir e, profil açarsanız daha iyi olur. Buradan yeni profilimi açıyorum. Hemen buraları böyle sallıyorum. Buraları siz tabii kendinize göre ayarlarsınız. Önemli değil fazla da. Ee, bakın küçük ama önemli detaylar var. Bunları atlamadan izlemeniz gerekiyor. Sistem kodu kullanı etikini kaldırmanız gerekiyor. Bunu kaldırdıktan sonra oluşturacaksınız. Oyuna devam et diyeceksiniz. Ee, burada kendi kendinize ayarlarınızı yapın. Ben geçiyorum burayı. Ee, evet, oyun açıldı şimdi. Ee, işe başlamak istediğimiz şehri seçeceğiz. Buradan ben Duisburg'u seçtim, onayladım. Eğitime girmek istiyor musunuz? Buradan hayırı seçin, yoksa e, bir yirmi dakika gerçekten beklersiniz. Gerek yok. Eğitime girmeyin. Zaten gerek de yok eğitime girmeye. Tamam. Şimdi giriş ekranı geldi. Intro var. Buraya direkt çarpıyla geçiyorum. Yükleniyor hemen. Şimdi oyunumuz açıldı. Burada çok kısa bir yükümüz var. Ee, şöyle kısa bir yük. Burayı yaparsınız siz. Arkadaşlar gerek yokmuş. Ee, E S C'ye basıp ana menüye geldikten sonra kaydet yükle. Oyunu kaydet deyin. Buraya hile kayıt. Hile kayıt deyin. Kaydetiniz. Şimdi alt F dört çekerek çıkabilirsiniz. Yani direkt oyundan çıkın. Sonra size açıklama kısmında verdiğim linkten, e, burada herkesin kullandığı bir hile güvenilir. Yani çoğu ünlü popüler yayıncılar biliyor. Yani açıkça söyleyeyim, Kaçak T V bunu kullanıyor mesela. Buradan direkt indirmeye tıklayın. Burada direkt iniyor şu anda. İndirdikten sonra bunu kurun. E, şu an bende var, görüyorsunuz. Direkt bunu kurun. Ben şu anda durdurdum bunu. E, bunu kurduktan sonra bunun içine gireceksiniz. Açılsın. Evet, açıldı şimdi. Bunu büyütemiyorum, büyütemiyorum. Tamam. İlk önce yapmanız gereken buradan profil seçin ekranından, ee, yeni kurduğunuz profile, yani ben random atmıştım, onu seçiyorsunuz. Sonra save'de auto save seçeceksiniz. Ee, kurduğumuz save'i değil, auto save. Auto save'i seçtikten sonra yüz milyon para, bunları seçin. Seçtiklerimi seçin sadece. Şu son ikiyi seçmeyeceksiniz. Sakın seçmeyin. Sonra, e, tekrar kontrol edin ve kayıta basın. Kaydedildi. Bunu işimiz bitti. Bunu kapatabilirsiniz. Şimdi oyuna tekrar girin.
Bu arada bu online'da da çalışır. Normal e, single player'da da çalışır. Her yerde çalışır. E, tekrar geliyorum. Görüyorsunuz. Aynı profildeyim. Evet, paramızı görüyorsunuz şu anda. Paramız yüz milyon oldu. Seviyemiz yüz oldu. Bütün garajlar açık. Görüyorsunuz. Ee, nerede? Garaj yöneticisi. Bakın tüm garajlar alanı. Sonra şehirlere geliyorsunuz mesela. Ee, e, gitmediğiniz şehirler açık olmuyor sizde. Mesela bakın tüm şehirler açık. Normalde sen Viyana'ya gitmediğin sürece bu şehir keşfedilmemiş olduğu için burası gözükmez. Bu şekilde hem e, nereye isterseniz oraya hızlı yolculuk yapabilirsiniz. Şu anda ben teslimatı bitirmediğim için veya çekici almadığım için, hatta dur çekici de alayım. Böyle kanıtlayalım size de. Mesela e, Scania Mercedes alalım be. Ha, işi ta- teslimatı tamamlamam lazım. İşte teslimat tamamlarsınız. Sonra paranız falan hazır zaten. Bu kadardı. Çok basit. iki dakikada yapabileceğiniz bir hile. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.